Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu Resulullah. Şeytan cennetliklerle uğraşır mı? Eğer uğraşamazsa Adem ve Havva'yı kandırıp o elmadan yemesini nasıl sağladı? Bu cennetliklerle uğraşır mıdan kasıt soruda herhalde cennette oldukları için cennette olanlarla uğraşır mı demek istemiş. Allah alem nasıl olmuşsa olmuş. Yani bugün de belki çok yerinde bir misal olmayacak ama bir kişiyi o ülkede bölücülük yaptığı için yurt dışına gönderiyorlar sürgüne. O bir şekilde adamlarını buluyor. İçeriden bir bağlantı buluyor. Kendi gelmeden içeridekilerin aklını karıştırıyor. Şeytan da bir şekilde bunu yapmış. Cennette olan Adem ve Havva'ya bir şekilde vesvese vermiş. Onları kandırmış. Onların o yasağı işlemesine sebep olmuş. Burada cennetliklerle uğraşabilir mi diyor. Cennetliklerle uğraşabilir mi? Zaten cennetlikler şeytanla mücadele ederek cennetlik olur. Eğer bu kasıtsa. Eğer kasıt şeytan cennetin içindekilere müdahale edebilir mi olursa, kendi yasak girmediği halde bir şekilde yapmış. Allah Teala bunu böyle takdir etmiş. Bu Allah Teala'nın takdiridir. Ama sonuçta neticeye bakarız. Neticede bu olmuş. Velhamdülillah Rabbil Alemin.